Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Toyota Corolla ve en ucuz versiyon olan Vision ve onun otomatik vitesli versiyonu. Şu an yedi Şubat itibariyle Toyota Corolla fiyat listesinde henüz bir güncelleme olmadı. Bu da sanırım ay içerisinde mevcut fiyatlarla devam edileceğini bize gösteriyor olabilir ama önümüzdeki günlerde bir fiyat değişikliği de görebiliriz. Çünkü Corolla hala talep gören bir model. Yeni girdi maliyetleri yüksek olduğu için yeni gelen her ürün daha yüksek fiyata karşımıza çıkacaktır. Bu noktada önce liste fiyatlarını şöyle bir hatırlayalım. İncelediğimiz aracın fiyatı üç yüz doksan sekiz bin dört yüz lira. Bu rakam geçtiğimiz ayla aynı kalmış durumda. dört yüz bin lira altında C segmentinde Corolla'ya rakip olacak bir ürün maalesef bulunmuyor. Otomatik şanzıman cephesinde Corolla dört yüz bin T L altında C sınıfında yalnız kalmış durumda. Aracın genel kalitesine baktığımızda fiyat anlamında neyi sunuyorsa karşılık olarak size vereceği de o. Yani C sınıfında çok çok iddialı bir ürün değil Corolla. Vision pakette zaten başlangıç seviyesi bir donanım size sunuyor. Peki sarı sayfalarda durum nasıl? Stokçuların ellerinde kalan araçlarla ilgili nasıl bir fiyatlanma var? Hala talebin olduğu Corolla'da liste fiyatının altına inebilmişler mi? Şimdi ona bakalım. İlanlara baktığımızda liste fiyatının yirmi yirmi beş bin T L altına kadar Vision paket otomatik vites Corolla'yı sarı sayfalarda buluyorsunuz. Yine Corolla yüksek talep nedeniyle bolca stoklanan bir üründü. Stokçular da paralarını döndürmek için liste fiyatlarının altında araçları fiyatlandırıyorlar. Bu durumun da farkında olmanız lazım. bir nokta beş litrelik yeni atmosferik motoruyla ve yeni tip D C V T şanzımanıyla oldukça güvenilir tarafta kalan ve sizi üzmeyecek bir ürün Corolla. Fiyat etiketi anlamında da yine sınıfındaki rakiplerden daha başarılı bir liste karşımıza çıkartıyor. Corolla ve fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.